Merhaba, ben İzmir Bakırçay Üniversitesi 2. sınıf öğrencisiyim. Adım Semra Sıla Ertuğ. Bugün size veri yapıları dersimizin vize ödevinin sunumunu yapacağım. Problemimiz şu şekilde: N ve M değerleri klavyeden kullanıcı tarafından giriliyor ve bu dairesel şekilde dizilmiş n adet balon olduğu durumda n-1 balonu atlıyoruz ve m'inci pozisyondaki balonu patlatıyoruz. Bu işlemi son bir balon kalana kadar devam ettiriyoruz. Bizden son balonun pozisyonunu istiyor. Bunu bağlı liste kullanarak yapacağız. O yüzden ilk önce bağlı listenin ne olduğuna bakalım. Bağlı liste şu şekilde. Data ve next var. Bu data ve next'in oluşturduğu düğüme node deniliyor. İlk node'un next'inde ikinci node'un pozisyonunu saklıyoruz. Bu şekilde bunları birbirine bağlayarak bir liste oluşturuyoruz. Son node'un next'i null oluyor. Yani boş oluyor. Çünkü bir sonraki eleman yok. Ama biz bu şekilde istemiyoruz. İstediğimiz şey dairesel bir bağlı liste. Tek yönlü bir bağlı liste istemiyoruz. O yüzden bir de dairesel bağlı listenin nasıl olduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi burada yine birinci düğüm, ikinci düğüm, üçüncü düğüm, dördüncü düğüm şeklinde devam ediyor. Burada yine birinci düğümün next'inde ikinci düğümün pozisyonu var. İkinci düğümün next'inde üçüncü düğümün pozisyonu, üçüncü düğümün next'inde dördüncü düğümün pozisyonu ve dördüncü düğümün next'i tek yönlü bir bağlı liste olsaydı boş olacaktı. Ama burada biz birinci düğümün pozisyonunu yazarak bunları birbirine bağlıyorum. Ve dairesel, halkasal bir liste oluşmuş oluyor. Buralar datalar zaten birinci düğümün datası, ikinci düğümün datası, üçüncü düğümün datası ve dördüncü düğümün datası şeklinde devam ediyor. O zaman ilk önce kodlarımıza bir bakalım. Burada ilk olarak ben node sınıfını oluşturdum. Datası ve next'i var ve bir constructor var. Çünkü node sınıfından bir nesne oluşturmak istediğimizde constructor olması önemli. Sonra balon pozisyonu bul fonksiyonunu oluşturdum. Burada node'dan head'i oluşturdum ve bir değerini atadım. Sonra node'dan bir current şeklinde oluşturdum ve head'i de buna atadım. Yani current şu anda 1 aslında. Sonrasında bu for'un içine giriyorum ve bu for'un içinde gördüğünüz gibi integer i 2 ile başlıyor. Neden 2 ile başlıyor? Çünkü current 1'di. Birinci balon olduğunu düşünün. Current'ın next'e ne saklıyorduk? Pozisyon saklıyorduk. Current'ın next'ini 2 vererek Birinci node'u ikinci node'a bağlamış oluyorum. Yani burada ben liste oluşturuyorum. Bunu n defa yaptığımda da kullanıcı n değerini girmişti. N tane elemanı olan bir bağlı liste oluşturuyorum. Ama bu bağlı liste, burada oluşturduğumuz bağlı liste tek yönlü bir bağlı liste. Dairesel değil. Biz bunu nasıl dairesel yapacağız? Current next'i head'e atadığımızda head neydi? 1'di. Current next'in, yani son, burada current dediğimiz ne oldu? Şuradan for'dan çıktığında son eleman oldu. Son elemanın next'ini head'e atadığımızda, yani bu head de birinci node'un datası olduğu için bu next'e, yani son elemanın next'ine birincinin pozisyonunu atamış oldum. Bu şekilde bir dairesel liste oluşturduk. Sonra ben burada sayaca bir değerini vererek şurada patlatılan balonların daha düzgün bir şekilde çıktı olmasını sağladım. Burada yaptığımız şey aslında bu while'ın içinde yaptığımız şey m eksi bir tane elemanı atlıyoruz. Bir eleman kalana kadar bu silme işlemini yapıyoruz. While'ın içinde yaptığımız şey bu. Şurada yaptığımız şey head'i ve head'in next'ini yeniden atama yaparak düzenliyoruz. Bunu yapmamızın sebebi de şu. Dairesel listenin korunumunu yapıyoruz. Yani sildiğimiz şeyler var, elemanlar var. Arada kopukluk olmasını istemiyoruz. Ve head'leri ve bu head'in next'ini de düzenliyoruz. Şimdi bu while ne zamana kadar çalışıyor? Head'in ve head'in next'inin birbirine eşit olmadığı durumlarda çalışıyor. Bu ne demek? Birbirine eşit değillerse bunlar iki farklı node'dur. Ama eğer head'in next'i head'e eşit olursa ne demek oluyor bu? Bunlar aynı node. Yani son bir balon kalmış demek oluyor. Listede tek bir eleman kalmış demek. Bu şekilde olduğunda da while'dan çıkıyoruz ve burada patlatılmayacak balon şeklinde yazdırıyoruz. Sonrasında main fonksiyonumuza bakalım. Boolean yeni oyun şeklinde ben bir oluşturdum. True değerini verdim çünkü yeni oyun true olduğu sürece dönsün while'ın içinde. Ne yaptım? İlk olarak kullanıcı toplam balon sayısını girdi. Bu input'u aldık. Sonrasında patlayacak balon kaçıncı balondan başlasın? Bu bilgiyi aldık. Sonrasında da fonksiyonu çağırdık ve toplam balon sayısı ve patlayacak balonu parametre olarak atadık. Gördüğünüz gibi n eşit oldu toplam balon sayısı ve m de patlayacak balona eşit oldu.
Sonrasında bu programı çalıştırdığımızda biz kullanıcıya bir uyarı mesajı veriyor. Yeni bir oyuna başlamak istersen evet'i, eğer istemiyorsan Enter tuşuna basarak devam et diyor. Enter tuşuna basmak aslında gerekli değil ama ben daha kolaylık olsun diye bu şekilde yaptım. Evet dışında herhangi bir şey yazdığınızda bu yeni oyun pause durumuna geçecek. Ben kolay yapılsın diye Enter dedim direkt. İsterseniz bir deneyelim. Toplam balon sayısı 5 olsun. Patlamaya da 3. balondan başlayalım. Birinci balon birinci patlatılan balon üçüncü balonmuş. İkinci patlatılan balon birinciymiş. Üçüncü patlatılan balon beşinciymiş. Dördüncü patlatılan ikinciymiş ve son bir patlatılmayan balon kaldı ki o da dördüncü balonmuş. Son bir defa oynayalım. Toplam balon sayısını 4 yapalım ve ikinci balondan başlasın. Şimdi bu oyunu bitirelim. Ve ben şunu size birazcık daha somutlaştırmak istiyorum. O yüzden şurada ne yapmıştım? Bakalım biz m-1 balon atlamamız gerekiyor dedik, değil mi? M'imiz neydi bizim? M'imiz 2 idi. M'imiz 2 idi. Burada m-1'e o zaman 1 dememiz gerekiyor. Biz şu anda buradayız. Listenin başındayız. Bir balon atlıyorum. Buraya geldim. Burada önümdeki balonu patlatıyorum. Bu birinci patlayan balondu. Şu anda buradayız. Bir balon atlıyorum yine. Şu şekilde buraya geldim. Önümdeki balonu patlatıyorum. Bu da ikinci patlayan balondu. Şu anda buradayım. Bir balon atlıyorum. Buradayım ama aslında ikinci balon patlamış olduğu için şuradayım. Önümdeki balonu patlatıyorum. Bu da üçüncü patlayan balondu. Yerde tek bir balon kaldı. Sağlamasını yapabildik mi? Bakalım. Birinci patlayan balon 2 idi. Evet. Pardon. Birinci patlayan balon 2 idi. Ve ikinci patlayan balonun 4 olduğunu söylemiş bize. Evet, ikinci patlayan balonun 4 olduğunu gördük. Ve üçüncü patlayan balonun da gördük. Son bir balon kaldı. Patlatılmayacak olan balon 1. Sağlamasını da yaptık bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.